Yapabilirim. Yapabilirim. Normal. Normal bir insan gibi yürüyebilirim. Sadece yürümek amaçsızca.
Okan! Ne haber abi?
Neredesin Cihan ya? Neredesin?
Hayatım boyunca kendimden başka kimseyi sevmemekle suçlandım. Hep de en sevdiklerim bununla suçladı beni. Ama göremedikleri şey, bilemedikleri şey...
Aslında en çok kendini sevmediğini göremediler. Sen kendine ne yaptın Gülfem? Ha? Küçükken ne hata yaptın?
Kardeşine bunu sen yaptın. Ömür boyu normal bir çocuk olamayacak. Sen buna izin vermedin Gülfem. Kardeşine bunu sen yaptın.
Harika.
Merhaba Gülru.
Onur Bey merhaba. <clears throat> Ee, Cihan sizin yanınızda mı?
Tamam sakin ol Gülru. E, şimdi arabanı sahile çek ve bizi bekle, tamam mı?
Ne yapmış? Ne yapmış da Cihan'ı evden gidecek raddeye getirmiş?
Gülfem bir saniye lütfen. Alo. E, Gülru duyuyor musun beni? Ben seni duyuyorum.
Yani ben zaten araba falan kullanmıyorum. İndim bayağı bir yürüdüm bütün sahili. Karış karış yok, hiçbir yerde yok.
Bunu daha önce de yaptı. Cihan evi terk etti onun yüzünden. Sonra da linç ediliyordu resmen.
Ya şuna söyler misiniz arkadan bağırıp durmasın?
Eh, tamam tamam Gülru. Kapat telefonu, geliyorum hemen, tamam. Hadi gidiyoruz.
Ay inanamıyorum. İnanamıyorum kardeşim saatlerdir tek başına sokakta. Ne yaptın? Ne yaptın ona?
Hem sakin olur musun lütfen?
Ne yaptın da çekip gitti? Ne yaptın kardeşime?
Yalan söyledim. Dün gece nerede olduğumla ilgili yalan söyledim.
Şimdi de yalan söylüyorsun. Özellikle yaptın değil mi? Ha, Cihan'a her şeyi anlattın değil mi? Allah'ın cezası. Biliyor. Onur her şeyi biliyor.
Cihan, ben ona dün geceyle ilgili ne anlattıysam sadece onu biliyor. Başka da hiçbir şey bilmiyor.
Nasıl yapabildin Gülru? Çekip gitmesine nasıl izin verebildin?
Ben bu boş bulundum. Terapinin bir parçası dedi. Benim tek başıma yürüyüp biraz düşünmem gerekiyor dedi. Ya lütfen bir şey yapalım, polise falan gidelim.
Evet, evet polise gidelim hadi.
Hayır hanımlar, havuza gidiyoruz. Çünkü Gülru'nun yalanını yakaladı, güveni kırıldı. Şimdi sadece kendine güveni var. Kendine güvenini göstermesi lazım.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Tahmin. Sadece tahmin. Denemeye değer. Hadi gidiyoruz. Hadi, hadi hanımlar.
Ben, ben, ben hiçbir şey anlamıyorum. Eminsiniz. Eminsiniz değil mi? Buraya gelenin o olduğundan eminsiniz.
Evet efendim, havuzu açtıran Cihan Bey'di.
Havuz mu? Havuz... Gülfem.
Ne yaptınız siz? O yüzmek bilmiyor.
Neden böyle bakıyorsunuz? Ben bir şey anlamadım. Siz ne, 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 niye geldiniz? Ben onu da anlamadım.
Cihan, sen yüzüyorsun.
Yüzüyorum. Evet. Yüzme dersi almaya başladım. Hepsi bu.
Ben hiç...
Evet. Ve ben sana hiç bahsetmedim. Sana da hiç bahsetmedim. Ben çok üşüdüm. Üstümü değiştirmeye gidiyorum.
Aa, ben inanamıyorum.
Neler yapıyor? Ve benim bile haberim yok.
Yılın eşi ödülünü kaçırmana üzüldüm Gülru. Ben seni ve Cihan'ı dışarıda bekliyorum.
Siz Cihan'la ne kadar yol almışsınız?
Gülru.
Cihan bana neden yalan söylediğimi sorarsa ben ne cevap vereceğimi bilmiyorum. Yani belki bunu size söylemem doğru bile değil. Ama madem Gülfem size her şeyi anlatmış... Gerçi onun her şey dediği de zaten sizin bilmenizi istediği kadardır.
E, Gülru.
Onur Bey, ben Cihan'la bu konuda yüzleşemem.
Gülru, senin Cihan'la herhangi bir konuda yüzleşebilmen için önce çok daha zor bir yüzleşme yaşaman gerekiyor.
Sayın Gold Otel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.